Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars TikTok videoları izleyeceğiz. Videolarını izliyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın. Unutmayın evet. Güzel değildi. Byron Kodlar. Byron içinden geçiyor muydu?
Vergi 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 ver lan vergi ver.
Aynı ben. Bir dakika arkadaşlar, abone olmayı bir like atana, pardon like evet beğeni. Leon çıkıyoruz. Yorum yapana da kolye. Siz de kanala like ve abone olmayı unutmayın.
Bak bak bak.
Las.
O, o balon tabii ki gol olmuyor arkadaşlar. Burada bir edit var.
Tüh.
Neredeki güvercin, yanındaki çapkın, kaldırımda baygın, sınırda günaydın.
Tüh.
Valla seçim senin kardeşim. Ya acına teslim olup kendini kaybedersin ya da yaranı sarıp yoluna devam edersin.
Güzel değildi bence. Niye hiçbir şey olmadı? Niye edit koymuş? Colette.
Babu kıyamete. Hokus pokus puf bir varız bir yokuz.
Ben kadınım. Ben çiftçiyim. Ben şefim. Ben hazırım. Ben kararsızım. Ben anneyim.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Tüh. Ne demeye çalışmış ben de anlamadım.
Benim babam bir
Ne yapayım?
Tüh. Arkadaşlar şarkılar.
Abi sen şaka yapıyorsun. Search.
İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel.
Komikti. Colette Edgar. Nasıl ulti açıyor?
Yalvarsa sen de söyle, küfürlerim az mı gelir? Alışkanlık yaptı öyle, aşk değilse sen bir söyle. Aşkı hiç bilmeyenler yazabilir mi sence böyle? Belki bir müptezelim, bağımlıyım gözlerine. Belki de bir aptaldım, inanmıştım sözlerine.
Kötü.
Yansımış parıldayan ay ışığı.
Benim de. Bu arada benim de diyeceğini unutmuşum. Crazy Man niyeti. Bu adam zaten milyoner ya. Milyoner, milyon bir şey.
Sen çekil bakayım oradan bir. Heh. Tamam, ben bunları toplarım. Sen hiç zahmet etme. Tamam mı? Hadi bay bay, ben bunları alıyorum. Ah ne vuruyorsun lan? Bak şimdi. Bunlar benim olacak, tamam mı?
Oğlum Edgar'la gerçekten Colette sevgili falan değil. Bunu kim çıkardı ya? Bibi ile Edgar.
Evet.
Baba senin soyadın ne?
Tı.
Güven. <laughs> Benim.
Tı.
Biliyorum.
What's the problem? Dog.
Gelsin mi yeni bir akım? Haydi bakalım. Gözlüğü taktım, aynaya baktım, tipime baktım, bir sigara yaktım. Ben bu beşliği kafama taktım.
Çok komik.
Berke, gel aslanım seninle bir konuşalım gel. Efendim baba. Bak oğlum, zamanında biz yaşayamadık. Ama sen yaşa istiyorum. Sen bizim nasıl da mutlu oldun.
Ne iyi ettin de verdin arabayı. Bak nasıl mutlu oldu çocuk.
Aslanımdan değerlim ben. Aslanımdan değerlim.
Eşşoğlu eşeksin.
Zal je zoete lach, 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 lach.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya amına.
Ne oldu oğlum kaşar?
Bahanesi o kadar güzeldi ki sessizce durdum ve gülümsedim. Sonra şairin şu sözleri aklıma geldi. Yaprak ağaçtan sıkılmıştı. Sonbahar bahaneydi.
Çocukları çok severim. Benim bir kardeşim var zaten. Hı hı.
Ya abi sen bana hiç değer vermiyorsun. Bu nasıl bir abi kardeş ilişkisi?
Ya Ahmet ne diyorsun abiciğim?
Benim adım Hüseyin be.
Dynamike selamun aleyküm kardeşim, sağ ol. Oraya da atlamam lazım. Oraya da atlamam lazım. Hayır, hayır. Hepsini öldürdüm. Hepsini öldürdüm arkadaşlar.
Benim için bir tek sen varsın. Bırak herkes seni kıskansın.
Sevesim geliyor sevesim yine yollara düşüp ona gidip.
Müziğin olabilir ama sahneyi benim gibi dolduramazsın.
Haşim.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.